Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Ağız birliği yaptılar. Dünyadan Türkiye'ye NATO baskısı. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği için bu ülkelere koyduğu şartları görmezden gelen dünya basını, İskandinav ülkelerinin NATO üyeliği konusunda hep bir ağızdan Türkiye'ye baskı yapıyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği konusunda görüşmeler sürüyor. Bu iki İskandinav ülkesinin NATO'ya üyeliği için belli şartları sağlaması gerektiğini belirten Türkiye ise, tereddütlerinin olduğunu, terörle mücadelede yeni adımlar atmadan iki İskandinav ülkesinin adaylıklarına onay veremeyeceğini dile getiriyor. Ancak şartların sağlanması için bu ülkelere uyarıda bulunmayan dünya ülkeleri ve medyası Türkiye'ye NATO baskısı yapmaya çalışıyor. Türkiye'ye yapmaya çalışılan baskı medya organlarının haberleriyle açıkça anlaşılıyor. Dünyanın farklı ülkelerinde yayın yapan çok sayıda basın kuruluşu, günlerdir NATO, Türkiye ve İsveç-Finlandiya konusunu işliyor. Türkiye'ye İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğinin kabul edilmesi konusunda baskı yapmaya çalışan ülkelerin başında tahmin edileceği üzere Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayın yapan Bloomberg, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO genişlemesi konusunda dünyayı belirsizlik içerisinde bırakıyor, başlığıyla yayınladığı haberinde, şu ana dek NATO'nun otuz üyesinden yirmi sekizi, İskandinav ülkelerinin başvurusunu onayladı, onaylamayan ülkeler Türkiye ile Macaristan, denildi. Türkiye'ye baskı yapmaya çalışan diğer bir Amerika Birleşik Devletleri medya organı da Foreign Policy oldu. Gazetede yayınlanan Emma Ashford imzalı yazıda Türkiye'nin NATO'da üyeliği tartışmaya açılmaya çalışıldı. Türkiye hayati önemde mi yoksa yıpratıcı bir NATO müttefiki mi? Başlıklı yazıda, Türkiye'nin NATO'daki yeri sorgulanmaya çalışıldı. Türkiye'nin NATO ilişkilerini inceleyen bir başka ülke ise İngiliz basını olarak tespit edildi. İngiltere'de yayın yapan Financial Times gazetesi, Türkiye müttefiklerini NATO genişlemesi konusunda rahatlatmaya çalışıyor, başlıklı haberinde Türkiye'nin NATO'daki yeri ile İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konularını ele aldı.